Gökyüzünde güç gösterisi. Bu sahnede karşı karşıya gelen iki dev, ABD'nin F-35 Lightning II ve Çin'in Chengdu J-20 savaş uçakları. İki uçak da üstün yetenekleriyle dikkat çekerken gizlilik, hız ve saldırı gücü gibi özelliklerle üstünlük mücadelesine giriyorlar. Peki, hangisi gerçek bir hava savaşı söz konusu olduğunda öne çıkıyor? Haydi, gökyüzündeki bu güç karşılaştırmasına bir göz atalım. Gizlilik, stealth teknolojisi. Gizli tehlike F-35, gelişmiş radar emici malzemeleri ve düşük radar iziyle öne çıkıyor. Görünmeden saldırı düzenleme konusunda F-35'in yetenekleri onu gökyüzünde adeta görünmez kılıyor. Öte yandan J-20'de radar izini en aza indirmeyi hedefliyor. Ancak uzmanlar F-35'in gizlilik teknolojisinin J-20'ye göre biraz daha üstün olduğunu söylüyor. Bu F-35'e kritik bir avantaj sağlıyor. Hız ve menzil, hedefe ulaşma yetenekleri. J-20, Mach 2, sesten 2 kat hızlı, hızına ulaşabilen aerodinamik yapısıyla rakibine meydan okuyor. Bu hız, J-20'nin geniş Çin sınırlarında düşmanlara hızla ulaşabilmesini sağlıyor. F-35 ise yaklaşık Mach 1.6 hızına ulaşabiliyor, bu da biraz daha düşük. Ancak F-35 havadan yakıt ikmali kabiliyeti sayesinde menzil konusunda C-30'a rakip olabiliyor ve uzun mesafeli görevlerde esnekliğiyle öne çıkıyor. Ölümcül güç F-35, GAU-22A 25 mm topu ve kanat altı ile gövde içi füze yuvaları sayesinde geniş bir silah yelpazesine sahip. Bu yelpaze F-35'i hava-hava ve hava yer hedeflerinde çok etkili bir savaş aracı yapıyor. J-20 ise daha fazla sayıda hava-hava füzesini taşıyabilme kapasitesiyle özellikle düşman uçaklarını hedef almada güçlü bir konumda. Düşman uçaklarına daha uzak mesafelerden saldırı yapabilmesini sağlıyor. Yüksek çözünürlüklü kask gösterge sistemi sayesinde pilotuna 360 derece görüş açısı sunarak savaş alanında büyük bir avantaj sağlıyor. Pilotlar kasklarından direkt olarak hem düşmanı hem de hedefleri görebiliyor. J-20'nin elektronik sistemleri ise uzak mesafeden hedef tespitinde etkili. Ancak pilotlara sağladığı görsel donanım açısından F-35'in biraz gerisinde kalıyor. Bu F-35 pilotlarının savaşta daha hızlı karar verme ve hedefe daha iyi odaklanma şansı tanıyor. F-35, hava üstünlüğü sağlamak dışında istihbarat, gözlem, keşif ve saldırı gibi birçok görevi başarıyla yerine getirebiliyor. Bu çok yönlülük onu sadece bir savaş uçağı değil, adeta gökyüzünde bir komuta merkezi yapıyor. J-20 ise daha çok hava üstünlüğü ve uzun mesafeli saldırılarda etkili olmak için geliştirilmiş. Yani çok yönlülük açısından F-35 bir adım önde diyebiliriz. Bu iki uçak arasındaki mücadele yalnızca teknolojinin değil, aynı zamanda stratejik üstünlüklerin de karşı karşıya geldiği bir savaşa işaret ediyor. F-35, gelişmiş gizlilik ve çok yönlü görev kapasitesiyle bir adım öne çıkarken, J-30 hız ve saldırı gücüyle özellikle uzun mesafeli hedeflerde korkutucu bir rakip. Sonuçta bu üstün yeteneklerin hangisinin daha güçlü olduğunu ancak bir gün gerçek bir hava savaşı gösterebilir. Gökyüzü bu iki dev arasında kimin hüküm süreceğine karar verecek. Sizce bu savaşın galibi kim olurdu?